Ahmet'in bahçedeki kulübesinden kaçan köpeği önce 100 metre kuzeydoğu yönünde, sonra 60 metre batı yönünde yatay düzlemde doğrusal olarak gidiyor. Köpeğin kaçtığını gören Ahmet ise bu sırada onu aramak için kulübesinin bulunduğu noktadan 60 metre batı yönüne doğru koşarak vişne ağacının yanında duruyor. Şimdi önce bunları bir yerleştirelim gençler. Önce köpeğimiz buradan kuzeydoğu yönünde 100 metre gitti. Buraya gittikten sonra batıya doğru bir 60 metre tekrar gitti. 60 metrede şöyle bir noktaya gelmiş olsun. Herhangi bir yer burası. Peki Ahmet bu arada ne yaptı? Ahmet de kulübesinden çıktı. 60 metre batıya doğru gitti. Yani Ahmet'in geldiği nokta da burası. Ahmet burada, köpeği burada. Şimdi dikkat ederseniz burası 60 metre, burası da 60 metre. Bunlar birbirine paralel zaten. O zaman şu aradaki uzaklık da 100 metre olacaktır. Paralel kenar oluştu çünkü burada. 100 metrelik bir mesafe var. Hem de paralel olduğu için bu açı 45 derece. Dolayısıyla yön olarak da kuzeydoğu, güneybatı doğrultusu bu. Peki şekilde verilen yön okuna göre yatay düzlemde hareket eden Ahmet'in köpeğinin gittiği noktaya ulaşması için, yani Ahmet'in bu köpeğin bulunduğu yere gidebilmesi için şu yönde 100 metrelik bir yer değiştirme yapması gerekiyor. Yani kuzeydoğu yönünde 100 metre hareket etmesi gerekiyor. Hangi yönde ne kadar mesafede hareket etmesi gerekir diye sormuş. 100 metre kuzeydoğu, doğru cevap D seçeneğidir.